Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle basma kadayıf yapacağız. Gördüğünüz gibi ben kadayıfımı pişirdim ve dilimi çıkarttım. Gerçekten muhteşem oldu. Nasıl yaptığımı merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Kadayıf tatlım için 300 gram tel kadayıfım var. Taze kadayıf benim kullandığım. Kadayıfı alıp geldiğiniz zaman böyle elinizle aça aça havalandırmanız lazım. Hiç yapışan bir yer kalmamış olması gerekiyor. Buna lütfen dikkat edin. Burada 300 gram kadayıf var ama ben bugün küçük bir fırın kabına yapacağım. Basarken eğer kalın gelirse gözüme birazını kullanmayabilirim. Burada 200 gram tereyağım var. Bu tereyağının bir kısmını eritmeden kabımı yağlayacağım bol bol. Kalan kısmını da eritip kadayıflarıma ekleyeceğim. Ben bugün cevizli yapacağım. Siz arzunuza göre fındıklı, fıstıklı veya böyle cevizli yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle kadayıflarımı hazırlamak istiyorum. Kullandığım fırın kabı bu. Dikdörtgen bir borcam boyutunda. Şimdi tereyağımın bir kısmını kabıma alıp yağlayacağım bol bol. Kalanını da eritmeye alacağım. Şöyle bir kısmını bir fırça yardımıyla bütün kabıma yayıyorum. Kabım hazır. Bu yağımı da eritiyorum ama kaynatmayacağım. Kadayıf tatlımızın şerbeti için 2 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su kullanıyoruz. Şekerimiz eriyene kadar karıştırıyoruz ocağın üstünde. Kaynamaya başladığı zaman orta kısık ateşe alıp 10 dakika kaynatıyoruz. 10. dakika birkaç damla limon damlatacağız ve 3 dakika daha kaynatıp şerbeti ocaktan alacağız. Yani toplamda 13 dakika kaynamış olacak şerbetimiz ve oda ısısına gelmesi için bir kenara alacağız. Şimdi önüme şöyle bir kap alıyorum. Elime de bir makas aldım. Kadayıflarımı minik minik bu kabın içine doğrayacağım. Basma kadayıfın çok küçük küçük parçalarda olması gerekiyor. Makas işi kolaylaştırıyor. İstiyorsanız kesme tahtasında da yapabilirsiniz ya da böyle benim gibi kesebilirsiniz. Ya da elinizle parçalayabilirsiniz. Karar sizin. Ben şöyle gördüğünüz gibi makasla çok daha pratik bir şekilde yapabiliyorum. Bütün kadayıfımı bu şekilde doğrayacağım. Yağladığımız tepsiye kadayıfımızı serpiyoruz. Her yerine eşit gelmesine, hani bir yeri kalın bir yeri ince olmasın. Dikkat ederseniz çok daha iyi olur. Şöyle serpe serpe atıyorum. Hemen hemen kadayıfımın yarısını aldım. Şimdi bu aşamada ne yapıyorum? Bastırıyorum.
Bu işteki en önemli nokta işte bu aşama. Çok bastıracaksınız arkadaşlar. Ben bütün tatlılarımda ceviz olsun, fıstık olsun mutlaka bıçakla çekiyorum. Çünkü robot çok inceltiyor. Böyle özel bir tatlı değilse hafif dişe gelir olması benim tercihimdir. Yağını çıkarmadan en güzel şekilde bıçakla kıyılıyor ceviz. Size de bıçakla kıymanızı tavsiye ederim. Bu kadar ceviz yeterli. Bu kabın içindeki kadayıfıma erittiğim tereyağını döküyorum. Yağın en dibindeki sütlü tortuyu almıyorum. Çünkü kadayıfımızı yumuşatır o sütlü tortu. Şimdi şöyle elimde her yerinin yağlanmasını sağlıyorum. Tereyağını dökerken sıcak olmamasına özen gösterin. Ilık olsun. Şöyle tepsimi önüme alayım. Yine serpe serpe gidiyorum. Yine tabanda yaptığımız gibi kalınlığın eşit olmasına lütfen dikkat edelim. Tatlımızın bir yeri kalın, bir yeri ince olmasın. Yine bastırmaya geldik. Tatlımızı bu şekilde elimizle basabildiğimiz kadar basıyoruz. Sonra üzerine bir yağlı kağıt alıyoruz. Varsa aynı boyutlarda bir tepsiniz, o tepsiyi koyup üstüne ağırlık da koyabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle bir kesme tahtasını alıp şu şekilde bütün gücünüzü vererek üstüne basabilirsiniz. Yani adı basma kadayıf, hakkını vermemiz lazım. Çok basacağız. Çok iyi basacağız. Böyle böyle. Çünkü iyi basmazsanız pişerken hep gevşer, kabarır. Üstüne bir ağırlık da koyabilirsiniz. Vaktiniz varsa hatta bir ağırlık koyun üzerine 1-2 saat bırakın öyle.
Kadayıfımı 180 derece sıcak fırına gönderiyorum. Kızardıktan sonra tersini çevireceğim ve biraz daha fırınlayıp ondan sonra çıkarıp şerbetleyeceğim. Evet, kadayıfımı fırından aldım. Böyle altın sarısı rengindeyken gerçekten çok güzel görünüyor. Sadece bir dakika bekleyeceğim. İlk harı bir çıksın ve hemen şerbetleyeceğim. Oda sıcaklığındaki şerbetimi veriyorum. Kadayıfım 2-3 saat dinlenecek. Ondan sonra sizin için servis yapacağım. Evet, güzel kadayıfım yeterince dinlendi. Dilimleyelim. Şöyle mikrofonumu yaklaştırıyorum. Belki çıtırtısını duyarsınız. Mis gibi tereyağı kokuyor. Ben şöyle Antep fıstığı ve frambuazla süsleyeceğim. Üstlerine birer tane de frambuaz koyalım. Tam kıvamında şerbeti, kalınlığı, her şeyiyle muhteşem oldu. Ağır ateşte pişirdiğim için içi de çiğ kalmadı. Gayet güzel görünüyor. Eminim tadı da muhteşemdir. Videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.